Allah bizim günahlarımızı af etmek istiyor. Sen yeter ki tevbe et. Şimdi bizi dinleyen kardeşlerimiz var değil mi? Kardeşlerim bak. Allah sevdiği adama hoca gönderir. Belki buraya gelmeyecektiniz. Başka bir camiye gidecektiniz. Ya dediniz, rotayı çevirdiniz, buraya geldiniz. Bak, Allah sevdiği adama hoca gönderir. Hoca da senin ihtiyacın olan şeyi sana söyler. Senin şuna ihtiyacın var. Ben şu anda beni dinleyen yüzlerce kişi varsa burada kimin ne ihtiyacı var bilmem. Ama Allahu Teala, dikkat edin. İslam'da tesadüf yoktur ya. Tevafuk vardır. Allah seni denk getirir. Allah seni en önemli olan, yani bir şey istersin böyle, ya bir işaret bekliyorum ya Rabbi dersin. Tak der ki hoca sana söyler, ha işareti alacaksın orada. Tamam, bu hocayı Allah gönderdi, ben işareti kaptım diyeceksin. Allah Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce ayet, 800'den fazla bazı şeylerde alimlere göre, aklınızı kullanmaz mısınız? Öğüt almaz mısınız? Aklımızı kullanmakla ilgili 800'den fazla ayet olduğu söylenir bazı kitaplarımızda kardeşlerim. Hani muhtelif olduğu için tam rakam söylemiyorum. Onun için genel söyledim yani kardeşlerim.